Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Tabi tabi Brawl Stars'ta Beşiktaş Gaziantep F K maçını simüle edeceğiz. Nasıl diye sorarsanız sanız dostluk savaşını açacağız. Eğer biz maçı kazanırsak Beşiktaş kazanacak. Kaybedersek de Gaziantep F K kazanacak. Evet, dostluk savaşını açtık. Bu arada bilmeyenlere de söyleyeyim. Bugün Beşiktaş Gaziantep F K maçı var. Heh, şimdi oldu. Maçımız başlıyor ve Rosa.
Go, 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 go!
Evet.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo! Who did that?
Rosa'nın vuruşlarından hız-, hızlıca kaçabilirim şu anlık. Tabii bizim de canımız az. Evet. Ve gol! bir sıfır Beşiktaş öne geçti.
Gotta move.
Hadi Immobile atsın.
This is just a warm-up, right? Energy!
Ve ikinci gol Beşiktaş'tan. Arkadaşlar ve Beşiktaş taş maçı kazanacakmış. Hepinize görüşürüz. İnşallah güzel bir maç olur.